Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Önümüzde Ramazan-ı Şerif var. Biliyorsunuz Gazze'de Müslüman kardeşlerimiz katlediliyor. Biz de bu katliamın bir an evvel durması için dualar ediyoruz. Elimizden geldiği kadar da yardımlar göndermeye çalışıyoruz. Tabii bu konuda da babam çok duygulanmış ve bir şiir yazmış. Çok da hoşumuza gitti. Onun için bu şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani başka bir video yapmak inanın içimden gelmedi. Yani imarla ilgili birkaç konu vardı. Onları yapacaktım. Hatta birkaç tane daha videom var sirkeler ve peynirlerle alakalı. Ama inanın yani bu Gazze'deki olaydan dolayı moralimiz de bozuk olduğu için video çekemedim. Ama sizler için babamın bu güzel şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şiirin başlığı, aslında başlığı ben attım. Babam atmamış normalde. Ama ben kendim attım. Babama da söyledim. Böyle böyle dedim. Babam güzel olmuş oğlum dedi. Şimdi bunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şiirimizin ismi Nasıl Güleyim. Bana yüzü gülmez diyen kitapsız, tende can ağlarken nasıl güleyim? Koskoca dünyada hadsiz hesapsız, Müslüman ağlarken nasıl güleyim? Kerküklü gelinin duvağı siyah, Gazzeli bebeğin ninnisi ah vah. Taşkent yıllardır görmedi sabah, Mihriban ağlarken nasıl güleyim? Aşık Mehmet der ki yastayım yasta, açmayın yaramı hastayım hasta. Ankara, Erzurum, koca Sivas'ta, tüm vatan ağlarken nasıl güleyim? Burada babamın da diline sağlık. El yazısını da ekrana koydum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz dostlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Ee, şiirimiz tüm her tarafa yayılsın. Aslında sadece Gazze'den bahsetmemiş, aynı zamanda tüm insanlık için hem Kerkük'ten hem daha önceki Taşkent'te veya ya da o coğrafyada olan, Azerbaycan'da olan olaylardan da bahsetmiş. Babam eskiden de Afganistan'ın işgalinde ve Irak'ın işgalinde de yine benzer şiirler yazmıştı. İnşallah bir gün nasip olur. Onları da yayınlarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.